Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin beklediği soru cevap videosunu çekiyorum. Bildiğiniz gibi ben size, ben size söz verdim ki beş yüz abone olduğumuzda e, soru cevap videosu yapacağım diye ve beş yüz abone olmamızdan bir hafta falan geçti ve ben de bu video için bir tane shorts videosu hazırlamıştım. Soru cevap videosu için soru yazın diye ve isterseniz hiç uzatmadan sorular, sorularınıza bakalım ve cevaplandıracağım. Bakalım, durdurdum şimdi videoyu. Demek ilk soruyla başlıyorum. Minecraft oynuyor mu? Minecraft arada sırada oynuyorum. Aslında oynamıyorum. Bir tane arkadaşım vardı, o beni zorladı. Ben de kırmamak için ben de oynadım. Aslında oynamıyorum yani, sevmiyorum. <laughs> İkinci soru Ayran seven birinden gelmiş. Bir, en çok hangi videolar gelecek? İki, artık uzun videolar fazla gelecek mi? Sorun bu kadardı. Bir de ilk. Ee, bir, en çok hangi videolar gelecek? En çok e, ben düşünüyorum bir arada sırada canlı yayınları fazla yapmayı düşünüyorum size eğlendirmek için. Bir shortslardan devam yapacağım. Çünkü shortslardan keşfet, keşfete düştüğümüz zaman abone oluyorlar zaten. Ee, fazla izlenince abone oluyorlar. Öyle büyüyünce uzun videoları falan yapmayı düşünüyorum. Sıradaki iki, artık uzun videolar fazla gelecek mi? Sonra bu kadar gelecek. Bu arada oyun videoları falan çekeceğim. Haberiniz olsun. Öyle devam edeceğiz. Nasıl bu kadar kendin geliş Nasıl bu kadar geliştirdin kendini? Şimdi nasıl kendimi bu kadar geliştirdim? Şimdi ben aslında ilk başladığımda o kadar kötü edit yapıyordum ki yani videolarım e, shorts nasıl yapılır onu bile bilmiyordum. Yapıyordum videolarımı ama e, nasıl oluyorsa shorts'a düşmüyordu yani. Uzun video olarak düşüyordu. Sonra ben de birkaç YouTuber'dan falan izledim. Şöyle şöyle yapınca onlar shorts'a düşünce kaliteli videolar yapmayı planladım. En önemlisi de e, Brawl Stars videoları yapıyordum ben zaten. E, bilirsiniz zaten iki yüz bin izlenmişti bir tane Brawl Stars video. E, o videodan sonra patlamıştı zaten. E, her şey o videodan sonra olmuştu. O, o videodan sonra abone olmuşlar. Sonra Foit kim? Neden bu kadar çok <laughs> seviyorsun? Foit kim? Şimdi Foit aslında e, YouTube'da ben onu hiç tanımıyordum. Eski kanalda falan. E, Foit bir, ben bilirsiniz Yeni Harry Potter diye bir kanalım vardı. O kanalda e, benim hiç abonem olmadığı zaman Bir gün bir tane arkadaş gördüm. Arkadaşın ismi, arkadaşın kanalı da kapandı. Daha geçen yıl falan kapanmıştı. Ee, onun o topluluğunda görüyordum hep Foyt'in fotoğraflarını falan, profil fotoğrafı yapıyordu. Ee, ben de ondan gördüm ve kim olduğunu araştırdım. Sonunda buldum. Öyle, öyle, yani bir şansa buldum bir kişi. Abonemden buldum bir kişi. Neden bu kadar çok seviyorsun? Neden bu kadar çok seviyorum? Seviyorum de, derken yani e, sadece videolarını kaliteli bul- buluyorum. Yoksa seviyorum ama sen şimdi ne anlamda soruyorsun onu da bir bilmek gerekiyor yani. Adama saygım sonsuz ama o ka- kanal kapandı zaten. Hesabımın gitmesi hakkında ne düşünüyorsun? bin abonede ne yapacaksın, canlı yayınlar? Evet, canlı yayınlara devam. bin aboneye kadar canlı yayın yapacağım. Hesabının gitmesi şu şekilde olabilir. Ya fazla ne bileyim kanala fazla bir dislike falan at atmış olabilirler. O yüzden olabiliyor bu arada. Fazla dislike falan gelirse kanal kapanabiliyor. Ee, ya e, ne bileyim sen zaten fazla video atmıyordun ki o kadar. Bilmiyorum yani öyle şeylerden. Benim eski kanalım virüs yüzünden kapanmıştı. Ah şimdi var ama bakamıyorsun. Ya bu ne ya? Kanka sen Foyt misin? Be yok, ben Foyt değilim. He bir de en yeniden. Şurada da vardı benzer. He şu. Ne ara ne ara beş yüz oldun abi. Bir de sorum, sen Foyt'u nereden tanımaya başladın? Benim ana sayfama çıktı. Ben de tıkladım yayınına. E, zaten söyledim Foyt'u nereden tanıdığımı. Eskiden bir tane arkadaş vardı. E, onun kanalı kapanmıştı. Onun topluluğunda görüyordum. Foyt hakkında birkaç tane post falan paylaşıyordu. Ben de onu izleyerekten tanımaya başladım. O zamanlar da beş yüz abonesi falan vardı Foyt'in. Şimdi kapanmış zaten kanalı. Neyse arkadaşlar, sorular bu kadarmış. Başka yok değil mi? Evet, biraz az az soru sormuşlar. Evet, sorular az, bu kadardı. Neyse. Videoya like atmayı unutmayın. bin abonede canlı yayınlara devam edeceğim ve daha özel videolar çekmeyi planlıyorum. Mesela yüzümü falan gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.